İnsanca yaşamak istiyoruz. Biz bu dünyada insan olduğumuzun farkına varmak, sağlık hakkımıza, eğitim hakkımıza, güvenli geleceğimize sahip çıkmak istiyoruz. Bunun için Rize'nin pazarda Atina Meydanı'nda toplandık. Bunlar sırtını uluslararası finans kuruluşlarına dayamışlar. Şöyle de söylenebilir. Bunlar yüzünü IMF'ye, Bush'a, Dünya Bankası'na, sırtını da bize dönmüş. Artık emeklilik hayal olacak. Bu yasa çıkarsa emekli maaşları düşecek. Bu yasa çıkarsa ve uygulanırsa cebimizde ne kadar para varsa o kadar sağlık hizmeti alacağız. Biz hep birlikte bir yolda yürüyoruz.
Bu yasa geleceğimizi çalıyor. Bu yasaya izin vermeyeceğiz ve mücadelemizi yükselteceğiz. 20 gün boyunca ev ev dolaştık. 20 gün boyunca evlerinizin toplantı salonlarına bizi ağırladınız.